Yeni anayasanın demokratik, çoğulcu ve sivil olabilmesi için buna uygun bir yöntemin seçilmesi ve toplumsal mutabakata dayalı olarak oluşturulması gerekiyor. Buna neden vurgu yapıyorum? Çünkü bin dokuz yüz yetmişlere kadar aslında küçük bir uzman grubun, elit grubun işte kapalı kapılar ardında toplanarak anayasa yapması nispeten kabul gören bir durumdu. Ama bugün yani hem uygulamada hem akademide şuna gerçekten çok ciddi bir vurgu yapılıyor. Hani bu süreçlerin katılımcı ve şeffaf olması lazım. Çünkü en nihayetinde benden önce Ramazan Bey de örneğin buna, buna değindi. Biz bir toplum sözleşmesinden bahsediyoruz. Yani en basit bir sözleşmeyi düşünün. Bir sözleşmenin tarafındaysanız bu sözleşmedeki maddeleri, şartları tartışmak istersiniz. Çünkü bunun altına imzanızı atacaksınız. E biz bir toplumsal sözleşme yapacaksak, demokratik, sivil bir anayasa yapacaksak e, çok ciddi tartışmaların yürümesi gerekiyor ki dünyadaki yine örneklere bakıldığında aslında e, bir anayasa yapım süreci aslında ne kadar uzun olursa bunun başarıya e, ulaşma şansı da aslında o kadar e, yüksek oluyor diyebiliriz. Yani gerçekten bu tartışmaların e, sağlıklı bir ortamda oluşması gerekiyor. Peki bu tartışmaların yürütülebilmesi için ne gerekiyor? Katılımcılıktan bahsettik. Peki mesela her politik ortamda bu katılımcılık e, gerçekleşebilir mi? Çünkü bakıldığında işte Türkiye'nin de taraf olduğu pek çok sözleşme var. Burada katılımcı haklarından bahsedilmiş veya e, Birleşmiş Milletler'in örneğin pek çok e, yorumunda veya dokümanında hani vatandaşların kendilerini ilgilendiren politik süreçlere katılım gösterebilmelerinin önemine vurgu yapılmış. Ama birincisi bu katılımın nasıl olması gerektiğini, ikincisi yani buna uygun bir ortamın, usulün belirlenmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü bakıldığında hani genelde esas daha önemli gibi görünür ama aslında usul de esas kadar önemlidir. Çünkü seçilen yöntem ve metot aslında içeriye de etki eder. Bu yüzden bu barış süreci olabilir, anayasa yapım süreci olabilir. Her ne olursa olsun nasıl bir yöntemle yapıldığı içeriği gerçekten etkileme konusunda çok çok önemli. Hele bir anayasadan bahsediyorsak örneğin gerçekten ilgili bütün paydaşları, buna sadece ana muhalefet partisi, şey iktidar partisi ve ana muhalefet partisi, diğer siyasi partiler değil, aslında akademisyenlerin, sivil toplum kuruluşlarının, azınlık temsilcilerinin ve hatta halkın katılması gerçekten çok önemli.